Mesela bir hata yaptığında sürekli seni eleştiren bir ebeveyne sahip oldun diyelim. Bu tavırlarla büyümek seni sosyal olarak güçsüz hissettirebilir ve diğer insanlarla özgüvensiz ilişkiler geliştirmene sebep olabilir. Veya seni sürekli göz önünden ayırmayan, üzerine fazlaca titreyen ve kendi alanının oluşmasına izin vermeyen ebeveynlerin senin özgürce karar alma mekanizmanın gelişmemesine sebep olabilir. Dolayısıyla kendi sosyal ortamındaki insanlarla korumacı bir ilişki kurabilirsin. Ve bu kez o korumacı rolü, değil mi? O ebeveyn rolünü sen üstlenebilirsin. Aslında ilişkilerde yaşadığın şey de biraz bununla ilgili. Ebeveynlerinle kurduğun bu ilişkilerde sana gösterilen o duygular senin duygu depolarını yeterince dolduramadığında bunu sen diğer insanlarla doldurmaya çalışırsın. Bunu yaparken de kurduğun ilişkilerde karşındaki insanı ebeveynleştiriyorsun aslında. Annenden, babandan alamadığın o duyguları partnerinden almaya çalışıyorsun. Her zaman seni sevmeyen insanlarla ilişki kurmanın sebebi bu. Diyelim büyürken ailenin sözünü dinlemediğin için sana daha az sevgi gösteren bir annen baban oldu. Küçük yaşlarda bu bilinçaltına şu şekilde işledi. Gözlerimi açtığımda bile ilk gördüğüm ve hep yanımda olacak ebeveynlerim bile bazen benden sevgisini çekebiliyor. Demek ki bunu herkes yapabilir. Dolayısıyla ne oluyor? Hayatına aldığın insanlarla da aslında bu duygu eksikliğini gidermeye çalışıyorsun. Hayatına aldığın insanları bilinçaltında ebeveynin yerine koyuyorsun.